Bu taze, buna çekirdeğini almaya gerek yok. Bazen de dalları kırılıyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Biberler çok hassas. Çıtır çıtır çıt kırıldı derler ya, öyle. Şimdi gönül dostlarım, biber toplamada, yani yaracağımız ve turşu kuracağımız biberde toplarken püf nokta var. Ben bunu hastane arkadaşım Nevinur abladan duydum. Uyguladım, evet oldu. Şimdi biberleri suluyoruz ya, bak gene kırdım. Bir elinle tutacaksın, bir elinle toplayacaksın. Böyle tek elinle pat diye asılırsan tabii ki de kırılıyor.
Biberleri toplayacağız ya. Toplayacağımızda yeni sulanmış olmayacakmış. Sulayacağız. 2-3 gün geçecek, kuruyacak biber, su isteyecek. Ondan sonra biberleri toplayacağız. Topladıktan sonra da derhal suyunu vereceğiz. Toplayınca bütün sebzelere su veriliyor arkadaşlar. Yoksa hani yeni suladık da topladık mı biber kurumazmış. Allah Allah. Allah Allah. 3 oldu ya. Aha böyle gönül dostlarım, biberleri topluyoruz Allah'ın izniyle. Birlikte kurutuyoruz. Birlikte işlemini yapıyoruz. Arkadaşlar inşallah sizlerle birlikte. Hepinize selamün aleyküm. Hoş geldiniz bu ara. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Sabahın şerefi, nuru, Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün günlerden biber hasadı ve kış hazırlığı olacak arkadaşlar. Birlikte hazırlayalım inşallah Allah'ın izniyle. Şurada bir tane var maşallah, onu tohumluk bırakacağım. Şöyle çok hoşuma gidenlerden tohumluk bırakacağım arkadaşlar. Cinsini beğendiklerimizden ve güzel dökmüşlerden inşallah tohum bırakmayı düşünüyoruz. Bakalım. Böyle böyle devam edelim. Biberleri topladık geldik arkadaşlar. Çeşit biber var. Yani hepsi aynı cins değil. Şu biber çok güzelmiş de bunu sonradan kopardığıma pişman oldum. Neden pişman oldum? Keşke tohum bıraksaydım bunu dedim. Çok güzeldi. Dabandaydı bir de. Pul biber olan biber bu. Dura dura dalında kızarıyor. Sonra da pul biber oluyor. Dolmalık biber de varmış. Sade bir dal. Tek. Allah'ım tek. Onu da kopardım. 2-3 tane biber var da tek bir dal çıktı. Nereden geldi bilmiyorum. Karıştı herhalde.
Şöyle şunlar zaten kurutmalık biber. Bunlar kurumaz mı? Bunlar da kurur, yarılır. Bunlar da salçalık biber. Bunları da kopardım. Toprağa değenleri sonra çürüyor diye. Biberleri şimdi güzelce dizme işlemine, yarma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biberlerin sapını kesiyorum. Şöyle yarıyorum arkadaşlar. Çekirdeklerini çıkarıyorum. Çıkarmasam olur mu? Olur. Kurudu mu dökülüyor. Sallayıverdin mi çekirdeği dökülüyor da. Taze olanları çıkarmıyorum. Biraz kart gibi olanları çıkarıyorum. Saplarını kesip ortadan ikiye yarıyoruz. Uzun olursa eğer. Şöyle. Tekrar ortadan bölüyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çatala taktığımızda, kuru biber kavurduğumuzda, kızarttığımızda, turşu kurduğumuzda şöyle uzuyor. Haşladıktan sonra tekrardan ufak ufak doğramamız lazım. Hiç buna gerek yok. En iyisi kuru turkana doğrayalım. Küçüklerini zaten hiç gerek yok. Böyle. Hadi Allah bismillah, güç kuvvet ver ya Rabbim. İnşallah çürümeden güzelce kururlar. İnce sivri biberleri de kurutuyoruz. Bir şey olmaz, kurur. Güzel olur. Yalnız bunların içerisinde acı biber varmış. Bayağı bir acı biber var. Sabahla kahvaltıda yiyeyim dedim. Acı biber çıktı. Şu ince uzunlar var ya, onlar da sofralık biber dediğimizde bunlar da acı çıktı. Demek acı oluyor. Hatta Hanim abla diyor ki bir sene ben pazardan biber fidesi aldım, diktim. Hepsi acı çıktı diyor. Dolma bibere bak. Şu dolma biber acı çıkmış. Yani hani bilmiyorum. Ben dolma biberin acı olduğunu ilk defa Hanim abladan, Gülsüm abladan duydum. Çekirdeklerini çıkarırsa tabii ki de daha çabuk kurur. Hızlı kurur. Çekirdeğin olduğu taraf kalın düşüyor ya. Çekirdeğini çıkarınca incelmiş oluyor. Biberin her tarafı bir oluyor. Hızlıca kurusun. Kurur yani. Kurumayacak diye bir şey yok, biberde kurur. Esası yarmalık biber bu. Charleston beyaz biber. De karışık karışık.
Biberleri yardık mı tuzluyoruz. Tuzladıktan sonra hemen diziyoruz ve güneşe asıyoruz. Yani tuzlayıp da bırakırsak iyice sulanır. Tuzlar birbirine yapışasıya kadar şöyle harmanlıyoruz. Ondan sonra da diziyoruz. Sırt sırta dizeceğiz. Yarma işlemi bittikten sonra şöyle ip, büyük iğneye ip geçirdim, pamuk ip. İlk önce biberden düğüm atacağız. Bibere geçiriyorum. Birazcık bağlayacak yer bırakıyoruz. Ondan sonra şöyle düğüm atıyoruz. Evet. Şuradan asacağız ya. İpi bırakmamız lazım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sırt sırta diziyoruz. Bizim köyde büyüklerden öğrendim. Şöyle biberi yardık. İkiye ayırdık. Bu şekilde dizmiyoruz iğneye geçirdiğimizde, ipe dizdiğimizde. Sırt sırta, sırt sırta nasıl? Şöyle. Şu şekil. Tersine diziyoruz. Şöyle şöyle. İkisinin de dışı birbirine değecek şekilde. Böyle diziyoruz. Hep böyle. Dış tarafı.
Aha. Sırt sırta gelecek şekilde diziyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek biberleri dizdikten sonra tele astık. Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, değerli YouTube ailem. Direkt sabahtan akşama kadar kızgın güneşin altına biberleri asarsak yardığımız veya dizdiğimiz, bütün dizdiğimiz biberleri inanın pişiyor. Resmen haşlanmış gibi de değil de haşlanmış gibi olsa neyse ne. Yani kaskara ateşe tutmuş gibi yanıyor. Çok çirkin oluyor arkadaşlar. Yarı güneş yarı gölge. Ala gölgede olursa şöyle çatının altında, hele bir de teneke olursa yukarıdan güneş, kızgın güneş fırın gibi vuruyor ama direkt güneş üzerine vurmuyor. Yani sıcaklık direkt biberlere işliyor. İşte o zaman kıpkırmızı kızaracak bu daha çok güzel kuruyacak arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim çünkü başıma geldi. <laughs> 2-3 sene önce direkt güneşin altına taktım. Hiç gölge olmayan yere sabah güneş yuvasından çıkıyor. Akşam gün evine giresiye kadar güneşin altındaydı. Baktığımda pişmiş idi. Hiç güzel olmadı. Kışın da zaten börttürüp yağladığımda da tadı belli oldu. Değişik oldu, çirkin oldu. Biberleri topladıktan sonra hemen sulamam lazımdı da sulayamadım. Biber diziyorum, o yapıyorum, bu yapıyorum derken bir de köyden ablalar geldi. Onlarla oturuyor, seyyar diyoruz derken şimdi otlarını yolacağım ve sulayacağım. Bunlar da semiz, taze taze bunları da toplayacağım. Bunları ne yapacağım arkadaşlar? Bunları kış hazırlığı. Şu aralarını çapalayayım. Suyu saldım. Su arkamdan yürüsün. Ben semizleri, otları yolayım. Taze semizleri bırakıyorum gene de. Bir toplayan olur, bir yiyen olur. Benim canım semiz istedi diyen olur. Kartlarını kesiyorum sadece.
Kardeşimizin biri yazmış, Ülker abla, bütün otları kesesiye kadar bize gösterdin demiş. Ot yolmak da bir terapi diye gösteriyorum. Çapa sesi de bir terapi arkadaşlar. Bir de ben günlük vlog çekiyorum. Gün içinde neler yaptım, mevsimine göre bahçemize neler ektim, neler diktim, onları çekiyorum arkadaşlar. Benim kanalım hani ne bileyim böyle sade eğlence ya da 2 dakikalık videolar içermiyor arkadaşlar. Vlog kanalı olduğu için böyle günlük işlerimi çekiyorum. Hani eleştirenlere de buradan hani söylüyorum yani. Kusuruma bakmasınlar. Benim kanalım bu şekilde. Beni böyle sevdi. Takipçilerim böyle gördü. Ben böyleyim. Yapacak bir şey yok. Ha, o istemiş ki 2 dakikalık vlogun içinde tarif var. Sen bütün otları yolasıya kadar gösterdin de. Haklısın. Ben sadece yemek tarifi vermiyorum. Vlogun içinde günlük ne yapıyoruz, ne yapıyoruz onları çekiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Gönül dostlarım, değerli arkadaşlar. Üzmeyin beni gali ya, zaten iş kaynıyor yeteri kadar. Mıkır mıkır. Güzel yorum atın. Ben motive olayım. Ondan sonra bana iyi geliyor sizin güzel yorumlarınız. Hani böyle ne bileyim hakaret içerikli yorumlar atmayın. Heh, temizleniyor değil mi? Atmayın ya, kalp kırmayın. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Kötü bir şey yaptığıma inanmıyorum. Benim kanalım ta 5 seneden öncesinden beri bu şekilde. Bu şekilde ilerliyor. Şu şöyle çizgi. Bak düpdüzgün dopdoğru çizgi ya. Ben bu çizgiden ilerlemeye, yürümeye devam ediyorum. Önce Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. 6 sene önce başladığımdan daha önce 8 sene oldu da Şahin Video kanalına çekiyorduk. O günden bugüne ben çizgimde gidiyorum. Bana göre hiçbir şekilde değişmedim. Vloglarım değişmediği gibi kıyafetlerim de değişmedi. 7 senedir aynı gördüğünüz gibi. Eskimeden ben bir şeyleri atmam arkadaşlar. O yüzden de giyinmekten de utanmam. Yırtık yeri olmadıktan sonra, açık yerim görünmedikten sonra da eski eskiye kadar, işe yaramayasıya kadar da giyerim. Yani ben buyum. İsrafı sevmem. Ve böyle hani bütün otları yolasıya kadar gösterdin, sonunda bir tarif verdin falan deniliyor.
Bayağı bir böyle utanmıyor mu öyle yapmaya, bütün otları yolasıya kadar izlettin sonra tarif verdin diyen. Sürükle diye bir şey var bir. İkincisi atla diye var. Sonra beğenmiyorsan, sevmiyorsan izleme diye de herkes özgür iradeye sahip. Bana bunu yazmanın sen utanmıyor musun? Utanacak ben ne yaptım? Utanmıyor mu demen için benim oramı buramı açmam lazım. Her şey ortada şıkıdı mı, şıkıdı mı, şıkıdı mı, şıkıdı mı oynamam lazım. Ya ne bileyim, oynayamak da ayıp değil. Oynayabilir insan. Onu demiyorum. Yani böyle ahlaksızca bir şeyler yaparım da utanmıyor mu dersin. Ama sen ot yolmadan ben niye utanacağım? <laughs> İnan bu sıralar o kadar çok o şekilde yorum geliyor ki. Neden bilmiyorum. Bir tane takipçimiz yazmış. Kendisi o kendini biliyor. Selam gönderiyorum. Ülker abla sen kafanı takma. Biz seni seviyoruz. Yolunda ilerle. Ben zaten görsel olarak gösterdim. Çizgimde ilerlemeye devam, devam, devam arkadaşlar. Hadi bakalım bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu anda gün aşmak üzere, gün anaya kavuşmak üzere. Fakat benim hala terler akıyor. Sıcak hava. Çalışınca tabii bahçede insan terliyor. İyi de oluyor. Yiyoruz, içiyoruz, çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun diyorum ve ben devam ediyorum da video uzamamak adına daha fazla burada kesiyorum kırt diye. <laughs> Videoya beğen atın, yorum atın, sevgilerle kalın, saygılarla kalın. Gönül dostlarım. Puan verin ya, basın puana, korkmayın, size bir zararı yok. Arkadaşlar bana faydası var. Videolarım daha çok kişiye gidiyormuş o zaman YouTube'un söylediği dilden ve anladığım dilden söylüyorum. Videolarım etkileşim almıyormuş puan vermeyince. Puan verin ne olacak? Yani Allah razı olsun hepinizden. Saygıyla kalın. Kimler çok puan veriyor, kimler çok beğen atıyor bana YouTube bildirim gönderiyor. Bu haftanın en çok yorum atanı, beğeni atanı, puan vereni Alper Gülter, Aynur Gülter. Antalya Manavgat'tan. Onlara kendilerine selam gönderiyorum. Geçen günde Kıpçık Kız. Kıpçık Kız sana da selam gönderiyorum. Geçen hafta da oydu. Ondan öncekileri bakmamıştım. Geçen haftayla bu hafta bakıyorum. Kimler puan vermiş, kimler daha çok kalp atmış, yorum atmış diye. Geçen hafta Kıpçık Kız diye bir kanal. Selam olsun. Bu hafta da Alper Gülter. Ha, Cuma günü veriyor şeyi YouTube. Haftalık raporu veriyor, bize gönderiyor. Öyle işte, çok sevindim. Ellerinize sağlık. Hepinizin ellerine sağlık. Hepinize sesimin gittiği her yere selam olsun. Sevgi gitsin, saygı gitsin. Şıkıdım şıkıdım. Çapa sesi gitsin.
Devam edelim gayrı da gayrı. Hadi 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 gayrı. Bak fesleğenleri biçtik ya geçen gün. Ne oldu? Nasıl patladı? Şu diplerinin otunu, biberlerin otunu keserken pırasaların dibinde biraz şöyle çapalayayım, keseyim. Onlar da büyüsün, kışın lazım olur gene de. Heh. Durmak yok. Yola devam. Doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam. Ha şöyle. Peslanın dibini biraz çapalayıveren de çabuk çabuk büyüsün. Bir kula daha lazım olursa biçer gider. Naneleri nasıl Fadime abla biçti. Şimdi başka bir komşu biçeceğim sula dedi. Sulayıverdim, büyüdü mü biçsin. Heh, böyle diğer tarafa çapa girmez. Bu otları yolacağız. Kaçıncı yoluş, kaçıncı çapa. Ne var bak? Pıtır pıtır ot sesi. Heh. Ne güzel değil mi? Ben de vlog çekmezken eskiden böyle yabancılar bahçelerinden ot yolardı, ot biçerdi. Böyle o kanallara şey hayran hayran bakardım. Ay ne güzel pıtır pıtır derdim. Şimdi kendim yoluyorum aynı şeyi. Sizler de böyle benim yolduğumu izliyorsunuz. Nice nice hep beraber ot yolmalara, izlemelere diyeyim. Hepinize Allah sağlık, sıhhat versin diyeyim. Heh, işte bu. Tertemiz oldu karın başı. Tek tük kaldı otlar. Hadi bay bay Tekirağ. Selam olsun size.